Pekin'e gelme sebebimiz Uluslararası Çin Film Festivali'ne katılmaktı. Tabii ki Pekin'in güzelliklerini görmeden de gidemezdik. Bu yüzden ilk durağımız Yasakşehir oldu. Çin'de yaklaşık 600 yıl boyunca 24 hükümdara ev sahipliği yapan saraya Çince Yasakşehir deniliyormuş. Sarayın yasak olarak tanımlanması dönemin hükümdarlarını korumak için alınan üst düzey güvenlik önlemlerinden kaynaklanıyormuş. Yasakşehir Dünya Kültür Mirası listesine eklenmiş ve UNESCO tarafından dünyada korunmuş en geniş antik ahşap yapılar bütünü olarak tescillenmiş. Yasakşehir dünyada halen var olan en geniş saray kompleksiymiş. Bu eşsiz yapı 720 bin metrekarelik bir alana yayılmış ve yaklaşık 8707 odası bulunmaktaymış. Yasak şehrin güvenlik önlemleri etrafındaki su kanallarıyla başlıyormuş. Hükümdarın güvenliğini sağlamak için inşa edilen bu kanallar bütün yasak şehrin etrafını kuşatıyormuş. Çin tarihi ve kültürüne ait 1 milyonu aşkın esere ev sahipliği yapan bu eşsiz sarayı kesinlikle görmeniz gerekiyor. Tam 9 dalda Oscar alan Bertolucci'nin Son İmparatoru da Yasakşehir'de çekilmiş. Bir sonraki durağımızda ülkenin en büyük ve en geniş tapınağı olarak bilinen Cennet Tapınağı vardı. Ming Hanedanlığı döneminde 1420'de inşa edilmiş olan bu dini kompleks, dünyanın kare, cennetin ise daire şeklinde olduğu inancına göre zemin kısmı kare, üst kısımları da daire şeklinde inşa edilmiş.
Merhabalar, bugün sizi Büyük Tapınağa getirdim. Çok güzel yerler göreceğiz birlikte. Burası Büyük Bahçe.
2 milyon 700 bin metrekarelik alan üzerine inşa edilen bu tapınak, boyutuyla dünyanın en büyük ve güvenli sarayı olarak bilinen 720 bin metrekarelik yasak şehirden 3 kat fazla alan kaplıyormuş.
Başkent Pekin'in simgesi olarak kabul edilen bu antik tapınak aslında çam ağaçlarıyla kaplı büyük bir parka ev sahipliği yapıyor. Tapınağın bazı bölümleri sergi alanına dönüştürülmüş durumda. Sergiler bu kompleksin tarihini, anlam ve ritüellerini anlatırken ziyaretçileri de dönemin tarihi dokusunu tekrar yaşama şansına erişiyor. Kompleks, ibadet, riyazet ve kurban sunma alanı olmak üzere 3 ana bölümden oluşuyor. Tapınağın doğu, batı, kuzey ve güneyinde 4'ü anı kapı olmak üzere toplam 6 kapısı bulunuyor. Pekin'e kadar gelip de Çin Seddi'ne çıkmadan gitmek oldukça saçma olurdu. Yalnız burada çok ilginç bir bilgi edindim. Çin'de yaşayıp da Çin Seddi'ne çıkmayan insanların sayısı oldukça fazlaymış. Çin Seddi'nin belli bir yerine kadar gitmek için genelde teleferik kullanılıyor ve teleferik için de bir sıraya giriyorsunuz. Dünyanın en uzun bu savunma duvarına belli bir yerine ulaştığımda oldukça etkilendim. Çünkü tam 22.000 metre. Bizim konakladığımız otel Pekin'in tam merkezinde bulunmaktaydı. Biz Çin Seddi'ne buradan özel bir araç kiralayarak gitmeyi tercih ettik. Yolculuğumuz tam 1-1,5 saat arasında sürdü. Sınırlarını Moğol ve Türk boylarının saldırısına karşı savunmak için ve uzun savaşlar sonunda yıktığı beyliklerin esir düşen yöneticilerini sürgün ve ağır işe sürerek cezalandırmak için yapılan bu set toplamda 44.000 adet kale, kule ve odayı barındırıyor. Yüzyıllar boyunca Çin Seddi üzerinde binlerce savaş yaşanmış ve bazı kaynaklara göre ise bu seddin yapımı 2000 yıldan uzun sürmüş. Çin için gücün ve bağımsızlığın sembolü olan bu yapı gerçekten dünyanın yeni yedi harikasından biri.
88，108片。
Pekin'e kadar gelip de Çin'in milli yemeği olarak da kabul edilen Pekin ördeği yemeden gitmek olmazdı. Pekin ördeği gerçekten çok lezzetliydi. Ve Çin'de en önemli şeylerden birisi ekmek tüketilmiyor. Pirinçten yapılan ince lavaşlar veya pirinç unu makarnası yemeklerin yanında servis ediliyor. En beğendiğim Çin yemekleri arasında sashimi ve suşi bulunuyor. Bunun yanında Çin mantısı ve Çin böreği, ayrıca yöresel çorbalar, wonton çorbası, acılı ekşili çorba, miso çorbası gibi oldukça leziz çorbalar da bulunmakta.
Let's welcome from Russia, director Sergei Dvorskoy.
有请中国香港演员刘嘉玲。
Welcome China Hong Kong actress Miss Karina Lau.
洒下床前明月光，上下千年一梦长。
古今如意龙凤凰，黑眼黑发真善良。
鼓声皆知语，琴棋书画唱。孔雀东南飞，织女会。
是演奏最美的声响，太空漫步后见到了变形金刚。比无知识，听见了麻雀之歌。
Pekin'deki son günümüzde Uluslararası Çin Film Festivali'nin gala gecesine katıldık ve oldukça ihtişamlıydı. Pekin, Yasakşehir ve Çin Seddi bence herkesin görmesi gereken yerler.